Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün on Haziran iki bin yirmi bir Perşembe ve Kanada'ya nasıl girerim güncelleme yayınıyla karşınızdayım. Net ve hızlı bir yayın. Yani bu yayını dinleyeceksiniz, bu yayını hızla paylaşabileceksiniz. Kanada'ya girişlerdeki yeni uygulamalar kimler için, nasıl ve ne zaman başlayacak? Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi birincisi, bu yeni uygulamaların dün bakanın açıkladığı, federal hükümetin açıklamalarını yaptığı uygulamaların ne zaman uygulamaya geçeceği, başlayacağı net olarak belli değil. Ancak Hazir, e, Temmuz başı deniyor. Yani Temmuz'un ilk on beş günü içerisinde uygulamaya geçmesi bekleniyor. Temmuz'un başı ibaresiyle birlikte bu haberi niye bu kadar hızlı veriyoruz? Ona göre planlamalarınızı yapın. Peki bu yeni uygulama ne getiriyor? Bu yeni uygulama aşılamasını, yani aşı, tamamen aşılanmış olanların Kanada'ya girişte zorunlu olan otel karantinasından ve arkasından gelen otel karantinasında içine aslında girdiği on dört günlük karantinadan muaf tutulabilmeleri anlamına geliyor. Bunun için neler gerekiyor? Bir, e, ikinci aşınızın, ikinci doz aşının da dahil olarak, yani tamamen aşının gerektirildiği tam aşılanma süresinin üstünden en az on dört gün geçmiş olması uçuş gününüzden önce. Uçuş için geldiğinizde en az on dört gün öncesinde aşılarınızın tamamlanmış olması gerekiyor. Ve ayrıca yine bir negatif sonuçlu P C R testini uçağa binmeden önce göstermeniz gerekiyor. O zaman indiğinizde Kanada'ya otel karantinasına girmek zorunda değilsiniz ve on dört günlük karantinadan da muafsınız. İndiğiniz zaman bir test daha yapılıyor, bir P C R testi daha. Bunun sonucunu, e, karantinanız için ya da bekleme süreci için aslında belirlediğiniz adreste ya da evinizde geçiriyorsunuz ve test sonucunuz negatif olarak gelir gelmez de Kanada'da hayatınıza devam ediyorsunuz. Şimdi burada bir, herkes mi? Dün ilk açıklamada Kanada vatandaşları, P R sahipleri yani sürekli oturum sahipleri ve essential worker yani zaruri, e, işlerde çalışanlar bu şekilde zaten muafiyeti olanlar dendi. Fakat çok önemli bir ayrıntı aslında ayrıntıda saklı olarak eklendi. Ana yapılan açıklamada, İngilizce yapılan oturumda bu ayrıntı yoktu. British Columbia, Vancouver'dan sevgili Özlem Nas'ın hatırlatması ile birlikte ben Fransızca kaydı dinledim ve, e, Bakan LeBlanc çok önemli bir detayı Fransızca açıklamasında söyledi. O da yabancı öğrenciler, les étudiants étrangers dedi. Evet, e, uluslararası öğrenciler, yabancı öğrenciler de bu seyahat muafiyetlerinin içinde olduğu için bu uygulama başladığında aynı şekilde yararlanabilecekler. O zaman buna zaten, e, work permit, Sahiplerini de ve diğer muafiyetleri de alabiliyoruz. Çünkü Bakan LeBlanc'ın söylediği cümle şu anda Kanada'ya gelebilme hakkı olan herkes, seyahat uygulamalarından, seyahat yasaklarından muaf olan herkes için bu aşı uygulaması da geçerli olacak. Peki şu anda kimler gelebiliyor Kanada'ya? Kanada vatandaşları, P R sahipleri, onların birinci dereceden yakınları, genişletilmiş aile yakınları, küçük bir yazışmayla yapılıyordu bu hatırlarsanız. Arkasından e, işte work permit, study permit sahipleri, uluslararası öğrenciler yani ve essential worker'lar. İşte bu ekip gene bu yeni uygulamadan aynı şekilde faydalanacak. Bunu e, Fransızca'da dinliyoruz. Bu demektir ki bu uygulama resmi olarak e, Kanada hükümetinin sayfalarına düştüğünde bu ayrıntıyı da göreceğiz. Ama içiniz rahat olarak şu anda bu şekilde uygulamaya için siz de yolculuk hazırlıklarınızı yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve arkasından hangi aşılar? Ee, bakanların söylediği bir şey. Bir aşı kaç doz gerektiriyorsa. Bu neden? Çünkü tek doz aşılarda var. Johnson and Johnson'ın e, örneğinde olduğu gibi. Ama iki doz gerektiren aşılarda ikinci doz tamamen aşılanmak demek. Ve buradan can alıcı diğer soruya geçiyoruz. Dün ayrıntısını vermediğim şimdi olan Kanada diyor ki ben şu andaki uygulamada Kanada'nın kabul ettiği aşıları, dört aşıyı alacağım. Hangi aşılar bunlar? Pfizer-BioNTech, Moderna, AstraZeneca ve Johnson and Johnson. Şu anda bu dört aşı Kanada'ya girişte kabul edilebilecek olan aşılar olacak. Ama bunun tartışması da devam edecek. Bakın mesela Sinovac var. Avrupa Birliği onu kabul etmek için bir düzenleme getirmeye çalışıyor. Çünkü seyahat özgürlüğünün, işte bütün hakların, insan haklarının kısıtlanması demek olan bir takım noktalara doğru gidiyoruz. Aşı e, pasaportu kavramıyla da dolayısıyla işte bunlar bir şekilde gevşetilecek belki e, kurallar olacak ama şu andaki uygulama bu şekliyle Kanada'nın resmi olarak kabul ettiği ve uyguladığı dört aşı üzerinden olacak. Ee, uçağa binerken altı yaş altındaki çocuklar, hatta Kanada için uçağa binerken, pardon, yaş konusunu netleştirelim. on iki yaş altı için zaten aşı söz konusu değil. Çünkü Kanada on iki yaş altına henüz aşı onayı vermedi. Bu ne demektir? on iki yaş üstündeki bireylerin tamamen aşılanması mümkündür. Bu aşılama ile birlikte de Kanada'ya girişini iki dozuyla gerektirdiği aşının yapabilir. Onun dışında da gene eğer olmayacaksa aşı testlerini isteyecektir. Bu şekilde bu uygulama devam edecek. Ee, şimdi Evet, ben burada her şeyin aslında hem Kanada'da olanlar hem eyaletlerde olanlar vaka sayıları ve dünyadaki gelişmelerle şekillenip değişebilecektir bu kurallar sözlerini hatırlatmak istiyorum Kanada hükümetinin. Dolayısıyla bu güncellemeler olduğunda da sizinle hızla bunların iletişimini yapacağım. Ama dünden farklı olarak çok hızlı koyduğumuz ne var? Kanada tarafından onaylı dört aşı, kaç doz aşı gerektiriyorsa o kadar ve yabancı öğrencilerin, yani şu anda zaten Kanada'ya girme hakkı olanların bu yeni uygulamadan faydalanabilecek olması Temmuz başı hedefiyle birlikte. Haydi bakalım, ben buradan size e, tabii ki dayanamadım, bu kadar kısa da bitiremeyeceğim. Çünkü şöyle çok hızlı bir yere, bir konuya da götürerek kapatmak istiyorum bu yayını. Başbakan Trudeau ile ilgili. Başbakan Trudeau bugün e, İngiltere'ye uçtu. G yedi toplantısı var. G yedi toplantısı ne? İşte Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya ile birlikte Avrupa Birliği'nin de içinde olduğu ve aslında küresel anlamda birçok ekonomik e, gelişmeleri, sosyal her şeyi e, yönetmeye çalışan ekip diyelim, değil mi? G yedinin çok kritik bir toplantısı var. E, hatta e, İngilizce olarak G yedinin dört C yani dört C toplantısı deniyor. Çünkü burada bu dünyanın güçleri dört tane İngilizce başlığı C ile başlayan kelimeyi tartışacaklar. Covid, Climate, Commerce ve Conflict. Bunlar da ne? Covid bir tarafta, işte iklim değişikliği öbür tarafta, ticaret öbür tarafta ve en önemlisi de an, conflict dediğimizde antidemokratik aktörlerin dünya üzerindeki e, yarattığı ihtilaflar, bu grupla işte Çin, Rusya örnekleri vesaire ve bütün bunlar iklim değişikliği bir yanda, öbür tarafta da aslında Covid aşılarının dünyadaki yayılmasını ve uygulanmasını, ülkeler, büyük gelişmiş ülkeler ne kadar para, bütçe koyacaklar buna, e, gelişmemiş ülkelerde, e, ekonomik sorunu olan ülkelerde aşılama nasıl yapabilecek, oralara nasıl ulaştırabilecek, bütün bunları da kritik olarak tartışacak G yedi ülkeleri ve bu yolculuğun dönüşünde Başbakan Trudeau da otel karantinasına girecek. Çünkü şu anda Ottawa'da bir otel hem Trudeau için hem de beraberindeki heyet için hazırlanıyor. Gelecekler, otele geçecekler, P C R testlerinin sonuçlarını bekleyecekler. P C R testleri gelir gelmezler de kendi evlerine, işte konutuna da geçebilecek Başbakan Trudeau. Ama onun da e, G yedi arkasından da kısa bir Brüksel ziyareti olacak. Avrupa dönüşü, ikameti, istikameti otel olacak. İşte şu anda Kanada'da durum bu. Ne dersiniz? Hızlıca yayalım. Ee, benim gerçekten sizlerden gelen her soruya yanıt verebilmem mümkün olmuyor. Bakın, aynı soruların kendi özel hayatınızla ilgili versiyonlarını soruyorsunuz. Sizi anlıyorum, sizi görüyorum, sizi duyuyorum ama tek tek cevap verebilmem mümkün değil. Ne olur eldeki bu net bilgilerle şimdi olabildiğince ilerleyin. Yeniden görüşünceye kadar çok kısa süre sonra eminim. Esen kalın diyorum.